Herkese selam arkadaşlar. Ee, Bugün Apple Store'dan satın almış olduğum yirmi watt U S B Type-C çıkışlı orijinal Apple adaptörünü inceleyeceğim. Hatta kutu açılışını da yapmak istedim. O yüzden daha önce ürünü hiçbir şekilde açmadım. Direkt olarak Apple Store'dan sipariş verdim. Alt tarafı bu şekilde. Dilerseniz kutuyu açalım. Piyasada çok fazla muadili aynı görünümde e, sahte ürün var. Ama ben size tavsiye olarak direkt Apple'dan sipariş etmenizi öneririm. Çünkü o zaman gelecek cihazı biliyoruz. Şu şekilde göstereyim. Bu bir kenarda dursun. Kullanma kılavuzuna bakalım. Oradaki belgelerine bakalım. Görüyorsunuz Türkçe yazıyor. Herhangi bir şekilde yabancı bir dil değil. Kılavuzu bu şekilde. Burada da e, Apple'ın imzası ve garanti belgesi bulunmakta. Bunu bir kenara alalım. Size birkaç şey göstereceğim sadece. Orijinalle sahte arasındaki farkı ayırmanız için. Burada çift taraflı bir koruma bandrolü var. <clears throat> Ön tarafta da var, arka tarafta da var. Buradaki Apple yazısına dikkat etmenizi istiyorum. Ve öne baktığımızda eğer kamera yakınlaştırabilirse şu şekilde göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi. Buradaki seri numarayla bu alt taraftaki seri numarayla kutunun altındaki seri numaranın uyumlu olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Buradaki seri numarayla bunun ikisinin uyumlu olması gerekiyor. Orijinalleri bu şekilde anlayabilirsiniz. Onun dışında bu bahsettiğim ön taraftaki koruma etiketi ve arkadaki etiketten de yine anlayabilirsiniz. Bunları şöyle yavaşça çıkartalım. Buradaki Apple yazısına dikkat edin. Çin malı veya sahte olan ürünlerde bu yazı yok. Bulunmuyor. Şöyle gösterelim. Zaten orijinalinde bu dış yüzeyde biraz daha parlak görmüş olduğunuz gibi. Sahte ürünlerde daha mat bir renk oluyor. Bunu sadece görmenizi istedim. O yüzden şu an size anlatıyorum. Açılışını da beraber yapalım dedim. Buradan e, orijinal ve sahte ürünleri ayırt edebilirsiniz. <clears throat> Size tavsiyem kesinlikle e, operatör markalarından veya onların dükkanlarından, mağazalarından almamanız. Çünkü daha önce aldım, öyle bir sorun yaşadım. Bana verilen bir ürün sahteydi. Seri numaraları uyuşmuyordu. Bu bahsettiğim bandrollerden yoktu. O yüzden <clears throat> direkt Apple Store üzerinden satın almanızı tavsiye ederim. Zaten her iki yerde de alacağınız her yerde de bunun fiyatı bellidir. Şu anki kurun güncel haliyle yüz doksan dokuz lira.
Böyle bir adaptör. yirmi watt hızlı şarj adaptörü. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız daha farklı incelemeler de yaparım. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.